Görüntünün kaydedildiği yer İstanbul Ataşehir. Motosikletin üzerinde bir şehir eşkıyası var efendim. Trafikte tartıştığı otomobil sürücüsü kadına dehşeti yaşattı. Peşine düştüğü aracı seyir halindeyken tekmeledi, sürücü kadını hakaret ve küfürlerle taciz etti. Aslında kendi hayatını tehlikeye atan motosikletli magandanın yaptıklarını sürücü kadın cep telefonu kamerasıyla kaydetti. Zanlı bugün yakalanıp gözaltına alındı. Yaralamadan hırsızlığa, uyuşturucudan tehdide kadar sabıkasında yok yok.
Tükürüyor, küfrediyor, ağzı alınmayacağı şeklinde kelimeleri kullanıyor.
Seyir halindeki otomobile tekme attı, sürücüsüne küfürler savurdu. Motokuryenin uyguladığı şiddeti kadın sürücü cep telefonuyla görüntüledi.
Araba yumruklamaya başladı. Bana zarar verebilir. Ben video çekmeye başladım.
Olay beş Şubat Pazartesi günü saat on beş sıralarında İstanbul Ataşehir Tem otoyolunda yaşandı.
Bugün kızımı okuldan almaya giderken Ümraniye bağlantı yolu, Sabiha Gökçen bağlantı yolu bir sinyal verdim. Baktım sağ, sağımdan bir motorcuya hızlı bir şekilde ilerliyor.
İddiaya göre seyir halindeki motosiklet sürücüsü trafikte tartıştığı sürücü Emel Doğer'ine küfürler edip otomobilini tekmeledi.
Bir baktım ben yavaşlayınca cama geldi. Camı yumruklamaya başladı. Camı açtım, yani niye böyle yapıyor diye.
Sürücünün kendisini cep telefonuyla kaydettiğini gören motosikletli otomobilin diğer tarafına geçerek küfretmeye devam etti.
Sen bana küfür edemezsin bu şekilde. Çek sağa dedim. Sonra baktım arabanın arkasına geldi. Araba yumruklamaya başladı.
Motosikletlinin hem kendi canını hem de trafik güvenliğini tehlikeye düşürdüğü anları cep telefonuyla görüntüleyen genç kadın büyük korku yaşadı.
Lütfen bu adam da cezasız kalmasın. Ben bir bayan tek başıma olduğum için bana bu şekilde saldırması, bana bu şekilde küfredilmesi yani kimse kabul edemez.
Bu görüntülerin ardından şüphelinin yakalanması için çalışma başlatıldı. kırk beş yaşındaki motosiklet sürücüsü gözaltına alındı. Narkotik madde kullanımı, yaralama, hırsızlık, hakaret ve tehdit gibi çok sayıda suçtan kaydı olduğu tespit edildi.